Şimdi Hastalar Risalesini bugün gündeme getirip konuşmak kadar isabetli bir durum yok. Yani her zaman Hastalar Risalesi okunabilir. Hele ki biz hekim olarak hayatımız boyunca hep hastalarla ilgilendiğimiz için sürekli olarak ihtiyaç duyduğumuz bir şeydi. Ama bugün dünyanın geldiği nokta itibariyle çok enteresan bir konumdayız. Medeniyetin insanlığı getirdiği nokta itibariyle herkes böyle bir hastalık pozisyonunda adeta hani bu karantina hali, yoğun bakım nedir onu düşünüp tasarlamak zorunda kaldılar. Beni haftada bir iki kişi arıyor, efendim ben şey üretmeye başladım, maske üretmeye başladım, nasıl destek olursunuz, ne yapalım manasında. Konuyu fazla dağıtmadan şöyle 12. devaya baktığımız zaman, ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden, üzülen bu mümin bir hastadan bahsediyor. Müttakilerden bahsediyor. Farzı mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta sabır ve tevekkül ile ve farzlarını yerine getirmekle o hastalık zamanında diğer sünnetlerini yerini hem halis bir surette hastalık tutar. Bunların hepsi adeta ilaç mahiyetinde, moral motivasyon mahiyetinde maneviyatını güçlendirici bir zihniyet şeyidir, cümleleridir. Fakat ehemmiyetiniz var. Hocalarımın da zaten üzerinde durduğu konu, ayetinin sırrıyla insanın hikmeti, hilkati, yaratılış hikmeti ve gayesi ve sebebi kıymeti, değerli oluş sebebi olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan bakış açısından şekva değil, Allah'a şükür etmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu afiyeti kesbetmekle kapamamak gerekir. Şimdi böyle bir baktığımız zaman işte bugünkü bu korona Covid-19 diye tabir edilen hastalık, yani somut bir şeyler bize ifade ediyor. Yani adeta bu cümlelerin bir tek insan üzerinde de değil, topyekün insanlık üzerinde bir tezahürünü görüyoruz. Yani adeta bütün insanlar şeye çekildiler. Yani bir dua pozisyonunu aldılar. Zorunlu olarak. Kimi bilinçli, kimi bilinçsiz. Ama çoğu şey olarak hazırlıksız olarak yakalandı. İşte bir sürü komplo teorisinden bahsediliyor ama Dünya Sağlık Örgütü virüsün kaynağı gösterdiğini, insan eliyle laboratuvarda üretildiği veya değiştirildiği bilgilerinin hiçbir kaynağı olmadığını açıklıyor. Şimdi hayat bir ibadet gibi yaşanır oldu. Daha anlamlı hale geldi. Namaz ibadetinin abdest farzı gibi günlük hayata başlarken artık insanlar maske de farz oldu. Yani bu şunu beraberinde getirdi. Bizim İslam'ın yani imanın yarısı olarak tabir edilen temizliğin çok daha anlamlı olduğu, bir kez daha yani dünya üzerinde uygulanır zorunlu bir uygulama alanı gördüm. Dünya tarihinde belki ilk kez bu kadar maskeli insan ortaya çıkmış. Belki ilk kez böyle bir kararlılıkla insanlık gönüllü veya gönülsüz bir şekilde yönlendirilmiştir. Şimdi konunun uzmanları o kadar çok konuştular ki artık bu Covid-19'u tarif etmeme gerek kalmadı. Hatta burada bir şeye daha dikkat çekmek gerekiyor. Yani neden Covid-19 oldu? Gerçi virüsün işte bulunduğu şey itibariyle isimlendirildi. Yani 2019'a tekabül etmesi. Ama ben şunu kanaatteyim. Üstad Hazretleri şeyde açıklarken Er-Rahman-ı Rahim'deki şeddeli ra iki ra sayısı o vakit 990 olup pek çok mühim sırlara kaynak olup 19 harfiyle 19 bin alemin anahtarıdır. Yani çoğunuz bilirsiniz, takdir edersiniz ki Kur'an-ı Kerim'in aynı zamanda formel bir şeklinde 19'un üzerinde Bismillahirrahmanirrahim tecelli etmiş. İşte 114 kez tekrarı, 19 harften oluşması, Kur'an-ı Kerim'in ilk inen 5 ayetinin o aynı şekilde 19 rakamına tevafuk etmesi, bunların hepsi düşündürücü şeyler. Ve burada bir tevafuk var yani. Dünyanın bilinen tarihinde hiçbir dönem böyle bir sağlık tedbiri alınmamıştır. Üzerinde 19 rakamını taşıyan bir isimlendirme olması da ayrıca düşündürücüdür. Yani bunları üzerinde araştırılma şey yapılabilir. Biraz bir şeyler karaladım ama onu beraberimde getirmedim. Konuyu biraz daha da uzatırdı diye şey yapmadım. Şimdi ya bu korona tedirginliği olmasaydı dünyanın böyle bir yavaşlamaya aslında zaten ihtiyacı vardı. Çünkü Gayri insani bir medeniyet zihniyeti hakimdi ve aşırı bir zenginlik ve hakimiyet kurma düşüncesi vardı. Yani insan fıtratına aykırı, biçimsiz, zararlı bir büyümeye vesile olmuştu. Teknoloji, insan sağlığı ve tabiatının yapısı düşünülmeden yönlendiriliyordu. Bütün bilimsel çalışmalar bu bazda ele alınıyordu. Dolayısıyla her ne kadar insanlar aşırı bir tedirginliği yaşasalar bile dünya bununla rahat bir nefes aldı. Şimdi mesela tıptaki uygulamalarda da işte Cenab-ı Hak insanı işte bir kız, bir dişi, bir erkekten yarattım diyor. Üçüncü bir cinsiyet ortaya çıkarmaya çalıştılar. Normal fizyolojik bir doğum hadisesi var. Bu işte bütün hemen ya canlılarda aynı şekilde tecelli ediyor. Fizyolojik anatomik yapısına uygun bir şekilde işte kedi de doğuruyor, deve de doğuruyor, insan da doğuruyor. Ama bunu bir farklı bir tarza, bir moda haline getirdikleri mesela sezeryen doğumlarda ben de kanaatim de şu ana kadar tartışılmadı ama bundan sonra belki bu akciğer üzerindeki yoğunlaşmanın neticesinde bir de o da tartışılmaya başlanacak. Çünkü tam akciğer teşekkül etmeden, yani insan anne rahminde tabiri caizse su atmosferindedir. Ama dünya hayatına geldiği zaman hava atmosferine giriyor. Dolayısıyla bu akciğer tam teşekkül etmeden gününden önce, saatinden önce sezeryen doğumlar yaptırıldığı için onların bazı enfeksiyonlara, genetik değişimlere uğradıkları zaten bilimsel olarak ispatlanmış durumdaydı. Diğer tarafta baktığımız zaman bizim aynı zamanda atmosfer de delinmiş. Bilmek için bunları tabii bilgi gerekiyor. Bilen kişiler bunun tedirginliğini yaşıyordular. Şimdi anne rahminde su atmosferinde, dünyada hava atmosferinde. İşte anne rahmi delinmiş, yani amniyon kesesi delik. Çoğu insan bunun bilincinde değildi. Çok bilimsel temellere inip böyle bir ihtiyaçlar insan havf ve reca arasındadır. Şimdi korku ve ümit arasında. İnsan korktuğu zaman geleceğinden, mesela bu ihtiyaçlar hiyerarşisi bilimsel olarak şey yapıldığı zaman işte fizyolojik ihtiyaçlar, güvenlik ihtiyacı, ait olma ihtiyacı, saygınlık ihtiyacı vesaire tarzında, ama bu iş nefes almadan başlıyor. İnsanın en büyük korkusu yaşama korkusu, ölüm korkusudur. Ölüm korkusu geldiği zaman hastalık da zaten ölümü hatırlattığı için insanlar daha bir geçmişi ve geleceği, hayatı ve kendini sorgulamaya başlıyor.
Fakat bu şey insanları öyle bir düşündürücü hale getirdi ki, daha doğrusu somut bir şey gösterdi insanlara. Basit mikro düzeydeki, nano mikro düzeydeki bir yapının, canlının bütün medeniyeti, insanlığı tarumar edebileceğini gösterdi insanlara. Ve insanlık böyle bilinçli veya bilinçsiz çoğu şu anda, yani adeta şimdi camiler boşaldı diyoruz ama evlerde şu anda yapılan dualar camilerden yapılanın çok kat kat üstünde olduğu istatistiki ortaya çıkacak, bak göreceksiniz. Biz dikkat edersiniz derslerimiz bile aksamamış. Ben şu ana kadar sizin aranıza böyle <laughs> bir şeyim olmuyordu, böyle nasip olmuyordu ama şu anda o bile nasip oldu yani. Yani bu ölümler, bu tedirginlik hoş bir şey gibi görünmüyor ama sonuçta bunların hepsi insanlar doğmuş, yaşamış ve fani varlıklar oldukları için ölecektiler. Ama bu yaşam kalitesi, bu hayat kalitesi içerisinde kime ait olduğunu bilerek, bu hadsiz bir acz ve nihayetsiz bir zaaf içerisinde olduğunu bilerek yaşamak, dergâh-ı uluhiyeye veya bir yüce yaratıcıya dayanması gerektiğini daha bir idrak etmeye başladılar. Şimdi çok fazla şey içerisine girmedim. Yani hasta hasta hekim ilişkisi, hasta hasta bakıcı ilişkilerine, onları Mustafa Hocam çok güzel de izah ettiği için onlara hiç gerek duymadım. Şimdi bir şey ya bizzat güzeldir ya da neticesi itibariyle güzeldir. Onunla ilgili bir pasaj okumak istiyordum. Secde suresinin 7. ayetinde o her şeyi en güzel şekilde yarattı buyurulmaktadır. Evet, kainattaki her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir veya neticeleri cihetiyle güzeldir ki ona hüsnü bilgayr denilir. Bir kısım hadiseler var ki zahiri çirkin, müşevveştir. Fakat o zahiri perde altında gayet parlak güzellikler ve intizamlar var. Şimdi hastalık hali insanın işte acı çektiği, ızdırap çektiği bir hal olduğu için zahiren çok fazla güzel görünmüyor. Neticesini de tam olarak insan tahmin edemediği için. Fakat bu şu manadan kaynaklanıyor. Allah ile olan yaratıcı ile olan irtibatımızdaki noksanlıktan, demin abimizin izah ettiği o iletişimsizlikten kaynaklanıyor. Şimdi o iletişim nasıl, biz kendi aramızda konuşuyoruz ama onu Allah'la aramızdaki iletişim, o Onun yüce varlığın isim ve sıfatlarına olan bilgimiz düzeyinde onunla iletişime geçebiliyoruz. Eğer onu sağladığımız zaman o güzel tarafını, bir yaşadığımız hastalık halinin, tedirginlik halinin güzel tarafını görebiliyoruz. Yoksa aksi takdirde sürekli kötü tarafıyla ne yapacağız? Izdırap halinde kalacağız. Demin o 19'la ilgili bir şey söylemiştim. Yani kainatta hiçbir şeyde şey yok. Tesadüfe yer yok. Kur'an-ı Kerim'in zaten dizilişinde de Üstad Hazretlerinin uyarısıyla abilerin üzerinde ısrarla çalıştıkları o tevafuk hadisesinde sonradan teknolojiye çok hakim bir Müslüman tarafından 19 rakamı tespit edildi ve o şekilde şey oldu. O ortaya çıktı. Bazı şeyler ancak büyük bir ilerleme, yani bilim ne kadar, teknoloji ne kadar ilerliyorsa Kur'an bir şekilde kendisini ortaya farklı bir şekilde, mucize bir şekilde ortaya çıkarıyor ve ön plana geliyor. İnsanın nazarına geliyor. Şimdi çok mikro düzeydeki çalışmalar aynı zamanda kainatın hem insana büyüklüğünü gösteriyor hem de insana haddini de gösteriyor. Yani acz ve zaafının ne kadar derin olduğunu da gösteriyor. Sadece işte hani bir çobana ay ne kadar büyüktür dendiği zaman onun algı düzeyi nedir? Benim tepsim kadardır. Ama bir tane astrolojiye hakim birine size bütün ölçüleriyle birlikte verir. Hatta o şeyin içerisindeki konumuna kadar ölçülerini verebiliyor. Biz ne kadar çok bilgiye sahip olursak maneviyatımız da o derece güçlenir. Ama bu mutlak değil tabii. Çünkü imanın tarifinden hareketle eğer konuşursak, iman cüz-i ihtiyarının sarfından sonra kişinin kalbine, Cenab-ı Hakk'ın istediği kulunun kalbine ilka ettiği bir nurdur. Yani her ne kadar kişinin kesbi gerekliyse de yeterli değildir. Mutlaka ilahi iradenin de ona tecellisini beklemek gerekiyor.